Her yerde düğün değil de. Doğrusu doğrusu bahar, ay bahar, gülendik. İnşallah her çosa direni bir yok diye göre çosa mus doğurdum. Ay başı başı orada yüreği olmaz. Uşaklar çosa ölür. Bu ölen çosa ya o şamalı şaklar. Gelin bir yerde başın sağ Olsun son çosa. Canın olsun. Çok sağ olsun çosa, arşın uzun bir kısa, çetensiz ölmemişem benim balaca Şarjı dostlarım. Da, çok Bu gün ahı bizim 241 sayılı bahçemizde bizim balaca dostlarımızın Azerbaycan'ın milli bayramı olan Novruz Şenliği'dir. Novruz bayramınız mübarek bayram. Bilmedin mi buraya çıkmak? Ne illası? Sen diyen olsun. Araştasız ne olmaz olmur. Ha ha ha. Başlayalım da. Eğitim ne başla? Ne Bir kutsamızda. bayramınızı tebrik edirik. Elə her zaman aziz balalar, bak belə şeker bura paklama kimi şirin olasınız. Sesiniz, sorarınız, Ali mektəblərdən gəlsin. Bir dəfədən gəlsin. Bir daha öz adımızdan 241 sayılı bakkanın müdürlüğü başta olmaqla bütün müəllimələrimizi Novruz bayramı münasibəti ilə təbrik edirik. Uzun ömür, can sağlığı arzu edirik. Mən ben çiçek, ben Sizlerle gelen.